Baby Akdala. Ben Baby Akdala yo. Hepinizin geçerim. Bağırmam çok yüksektir kardeşim. Oh, oh, oh. Yo, yo. Sesimle birlikte kulaklarınız çınlar. Benden yüksek ses yapan yoktur. Yo kardeşim yoktur. Yo. Oh, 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 oh. Yoktur, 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 yok. Yoktur işte benden iyisi. Anladıysanız başka sözlere geçiyoruz. Sizlerle birlikte. Bunlar kulağınızı çınlatır. O yüzden çok büyük ses uyarısı var. Kulaklarınızı kapatın ya da sesini kısın. Bu yüzden çok yüksek seslidir. O yüzden dikkatli olmanız önerilir. Yo yo yo. Baby Akdala.